Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl animasyon yapılacağını göstereceğim bugün arkadaşlar. Öncelikle aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, şimdi Flipa Clip diye bir uygulama yüklemeniz gerekiyor. Ben bu uygulamanın linkini yorumlara sabitlerim arkadaşlar. Bu uygulamayı yükledikten sonra size böyle bir tane video gelecektir ama o video İngilizce olduğu için pek anlayamayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de izin falan istiyor. Onları da kabul edin. Sonra burada küçük bir artı butonu var. Oraya basın arkadaşlar. Şimdi buradan adın, yani animasyonunuzun adını yazabiliyorsunuz. Ben deneme olarak yazacağım arkadaşlar. Şuradan FPS'ini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. 1 FPS böyle arkadaşlar. Mesela 7 FPS böyle. 12 FPS böyle. 18 FPS böyle. Böyle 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 artıyor arkadaşlar. En iyisi de bu 30. Biz şimdilik 12 bırakalım arkadaşlar. Buradan Create Project diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bakın burada bunların nasıl çalıştığını öğreteceğim arkadaşlar. Öncelikle bu bizim kalemimiz. Şöyle kaleme basarak böyle buradan boyutunu ayarlayabiliyoruz. Mesela şimdi böyle yazıyor ya arkadaşlar. Şuradan da geri alabiliyorsunuz. Böyle yukarı doğru sürükleyerek gördüğünüz gibi boyamızın genişliğini arttırabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir şeyimiz var. Buradan da rengini seçebiliyoruz. Mesela bu renkte böyle bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. İşte. Ve renginizi kaydetmek için de şu yere basıyorsunuz arkadaşlar. Bu yere bastıktan sonra renginiz kaydoluyor arkadaşlar. Şimdi diğer şeylere bir bakalım. Şurada arkadaşlar 3 nokta var. Bu 3 noktaya bastığınızda Project Settings diyor. Buradan FPS'inizi değiştirebiliyorsunuz. Arka plan falan ekleyebiliyorsunuz. Ben eklemeyeceğim şu an arka plan. Bu deneme olduğu için. Frames Viewer'dan buradan frame şeylerinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte buraya sonra geleceğim. Böyle 3 noktaya tekrar girelim. Bir dakika, çıktık ya.
Şöyle buradan Add Image var. Burada buraya tıklayarak arkadaşlar buraya ve yani resimlerinizi buraya koyabiliyorsunuz. Ben hemen bir resim koyacağım. Mesela arkadaşlar böyle bir resim falan koyabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz. Böyle boyutunu falan ayarlıyorsunuz işte. Bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Yani bayağı iyi bence. Şunu silelim. Buradan da işte videonuzu falan böyle ekliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar işinizi bitirebiliyorsunuz. İşte animasyonunuzu yükleyebiliyorsunuz. Kaydedebiliyorsunuz galerinize. Bu arkadaşlar silme. Bakın silmenin şeyi de var. Boyutu da var. Şuraya en çoğunu götürürseniz çok siliyor arkadaşlar. Böyle silebilirsiniz. Ve arkadaşlar bu. Arkadaşlar bunu %0'da tutun. Yoksa tam silemeyebiliyor. Öyle bir kötü bir sıkıntısı var. Ben bunu yaşadım. Bunun olayını bilmiyorum. Herhalde bu saydam olmayla alakalı bir şey herhalde. Şimdi bir tane bir şey çizelim. Böyle. Şuradan da yeni bir tane frame açabiliyorsunuz, çerçeve. Mesela böyle şey yapabiliyorsunuz. Ve bu halat. Bu halatı böyle istediğiniz böyle yere götürüyorsunuz, etrafını böyle seçiyorsunuz ve arkadaşlar bakın yaptığımız şey hareket ediyor gördüğünüz gibi. Mesela bir şeyi böyle hareket etmek için kullanabilirsiniz arkadaşlar ve yaptığınız şeyin aynısını kopyalamak için şuradaki bu yere basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra diğer çerçeveye geliyorsunuz ve buraya bastığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu diğer çerçeveye aktarılıyor arkadaşlar. Bunu da öğrettim galiba. Şimdi bu renk paleti var arkadaşlar. Bu renk paletinin burasını anlamadım. Burasını anlayanlar yoruma yazabilir. Yani buradan böyle bir tane tam bir yer olması lazım. Böyle mesela Böyle işte bir tane bir şey çizelim. Böyle yuvarlak çizelim. Bunun içine kırmızı dolduracaksınız ama üşeniyorsunuz. O yüzden ilk doldurma paletiyle gördüğünüz gibi böyle hemen içine doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bu da animasyonunuzu kolaylaştırmak için ek bir bilgi arkadaşlar. Şimdi diğerlerine geçelim. Şimdi cetvel diye bir şey var arkadaşlar. Cetvel ne işe yarıyor? Mesela siz böyle çiziyorsunuz ya, böyle hafif hafif eğikler böyle oluyor. Böyle bunları düzgün yapmak için cetvel kullanacaksınız arkadaşlar. Şöyle yaparak, evet gördüğünüz gibi şöyle dümdüz çizgiler çizebilirsiniz arkadaşlar. Bu da animasyonunuzu yapmak için ek bir bilgi olsun. Bu arada bura çok karıştı. Diğer yere geçelim şöyle. İşte bu da arkadaşlar metin böyle. Metininizin rengini ayarlayabiliyorsunuz böyle. Mesela metin yazalım bir tane şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum sonunda. Bu arada animasyonumuz çok garip bir şey oldu, neyse. İşte haydi bir tane kolayından, basitinden, en basitinden bir tane animasyon örneği göstereyim. Şöyle hatta şunu unuttum arkadaşlar. Buradan böyle eğer her frame'inizi böyle yapmamak istiyorsanız böyle şöyle buraya tıklayıp buraya tıklayıp arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulamayı çökertebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu da bir ek bilgi olsun. Şimdi ben buranın hepsini siliyorum arkadaşlar. Çünkü bura çok gereksiz oldu. Hatta evet, birincisini de sileyim. Şöyle siliyorsunuz arkadaşlar. Tabii silmiyorsunuz da siz. Tamam, şöyle. Şimdi bir tane animasyon yapalım. Gördüğünüz gibi bu çizgi burada ya. Şimdi bunun arka planda kalan yeri var. Böyle yaparak arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çubuğunuzu hareket ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şey. Şöyle ben biraz uğraşayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir saçma bir animasyon yaptım. Şu animasyonumuzu öncelikle bir izleyelim. Şuna basarak arkadaşlar tam ekranı alabiliyorsunuz. Şimdi animasyonumuza bir bakalım. Evet arkadaşlar, böyle bir animasyon çıktı ortaya gerçekten. Garip bir animasyon oldu. Böyle siz de kendinizi geliştirerek böyle. Zaten sıradaki videomuzda arkadaşlar çöp adam zıplama animasyonu olacak. Eğer diğer videonun daha hızlı gelmesini istiyorsanız like'a bastırmaya unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.